Anlatmak ve mutlaka çiftçinin yanında olmak zorunda olduğunu ona göstermek istiyoruz. Biz yol gösteriyoruz. Bu yolu umarım izlerler. Umarım çiftçimizin yanında olurlar. Umarım bu çiftçimizin feryadını duyarlar. Zaten işçisi, emeklisi şehirlerden bu ülkenin yönetimini istemediğini gösterdi ve gönderdi. Şimdi köylüsü, çiftçisi memleketin iktidarından yollamak için kararlı davranıyor. Onu söyleyeyim. Biz sadece İstanbul üretsin değil. Biliyoruz İstanbul'un tarım alanları, İstanbul'u bakacak hali yok. Burada 20 milyona yakın insan yaşıyor. Ama biz İstanbul'dan bütün ülkeye ders olacak uygulamaları yaparak insanlarımızın gerçek ihtiyaçlarının altını çiziyoruz. Gerçek ihtiyaçlar, bunlar gerçek konular. Tabii bugünün merkezi idaresi, hükümeti bu eksiklikleri kapatmak için her gün türlü türlü mevzuların peşinde koşuyorlar. Her gün hepimize bir takım yakıştırmalar, yapıştırmalar peşinde gayret ediyorlar. Ama Allah'a şükürler olsun. Yalan, dolan, talan bize ya ne yakışır ne yapışır. Ne yakışır ne yapışır. Bunlarla uğraşacaklarına Ekrem İmamoğlu'yla ya da onun yol arkadaşlarıyla, genel başkanımızla uğraşacaklarına milletin dertlerini çözmeye odaklansınlar. Çiftçiye yardımcı olsunlar, çiftçiye destek olsunlar. Ben her yerde söyledim, söyleyeceğim. Bugün şu kürsüden, kalpten, bütün inancımla inanın, keşke Yaradan'a dua ediyorum ki ekonomiyi düzeltmede başarılı olsunlar. Çünkü benim memleketimde, benim milletime ne yoksulluk, ne açlık, ne işsizlik, ne gariplik yakışır. Benim milletime zenginlik yakışır. Bu kadar net. Onun için İçten bu işin muhalefeti iktidarı olmaz. İnanın ekonomimiz keşke iyi olsa, daha iyi ekonomi, daha güçlü işler için rekabet etsek. Ama bu memlekete 22 yıllık iktidarın ucunda yoksulluğu ortaya koydukları gibi belediye başkanımızın dertlerini dinliyorum. Bir kısmını ifade etti. Düşünsenize, seçimden önce 5 ay, 6 ay önce, seçimden önce belediyenin kasasına, Cumhurbaşkanlığının kasasından 45'er milyon lira yolluyorlar. Ama bir şartla, 14 tane eksikle Cumhuriyet Halk Partili belediyelere değil, AK Partili belediyelere, İstanbul'a 45'er milyon lira. Pardon, 14 değil, bir eksik daha var. Ortağına bile yollamıyor, Silivri'ye bile yollamadı. Ona da yollamadı. 15. 45'er milyon lira. Niye? Seçim parası. Niye? Ekrem'i yenecekler. Ya Ekrem'i değil ki. Milleti yenmeye çalışıyorsun ama millet yenilmez. Millet yenilmez. Millet yenilmez. Millet hakkını, hukukunu kime yakışıyorsa teslim eder. İşte Çatalca'da Erhan Başkanımıza teslim ettiği gibi millet İstanbul'da da bize bu hakkı teslim etti. Ama ben neye üzülüyorum biliyor musunuz? 5 ay önce 45 milyonu Çatalca'nın hesabına yatıran Cumhurbaşkanlığının kasasından, sizin paranız sizin, yatırırken demiyor ki ona git sigorta paranı öde kardeşim. Diyor ki seçim çalışmalarında harca, ne yap et, Çatalca'yı kazan, İstanbul'da da Büyükşehir Belediye Başkanı'nı yen. Olmuyor. Aradan geçiyor 4 ay. Sanki 4 ayda sigorta borcunu yapmış gibi kapısına icra yolluyor. Bu nedir ya? Bu nedir? Ya kimin? Çatalca kimin? Milletin. Belediye kimin? Milletin. Ya bu zulüm yapılır mı? Bu eziyeti, bunun adı politika mı? Bunun adı siyaset mi? Yani şu vicdanı en yüksek, adaleti en iyi bilen, vicdan ve adalet bu milletin ruhunda vardır, ruhunda, hücrelerinde var. Bundan hiç taviz vermez. Hakkını haklıya teslim eder. 2019'da ettiği gibi yine etti, yine edecek. Onun için sen bu şekilde Sen bu şekilde sanma Erhan Bey'i ya da diğer belediye başkanlarını cezalandırıyorsun. Sen milletini cezalandırmak için hareket ediyorsun ama millet malın sahibi. Sen değilsin ki. Millet malın sahibi, mülkün sahibi millet. O millet günü geldiğinde sana gereken cevabı nerede hak sahibi olduğunu göstereceği sandıkta o demokrasi tokadını sana gösterecek. Bu kadar net. İşte tekrar diliyor ve istiyorum ki, tekrar yürekten dua ediyorum ki Allah'ım ekonomiyi düzeltmeleri için onlara yardım et. Onlara akıl ver. Onlara vicdan ver. Onlara adalet ver. Dua ediyorum onlara. Şimdi 6-7 senedir Allah'ım onlara akıl ver diye dua ediyordum. Yaradan benim duamı kabul eder ama bu yaramadı. Bu yaramadı. Yaradan benim duamı kabul eder. İnşallah vicdan ve adalet verir. Daha çok dua ediyorum çünkü ben bu memleketin ve milletin iyi olmasını istiyorum. Bakın işte bu bereketli ortamın var olmasını sağlayan bütün çalışma arkadaşlarıma, işbirliği yapan belediye başkanı arkadaşlarıma, kooperatif başkanı yöneticilerine, bütün çiftçilerimize, başladığımızda birdi, şimdi 10 kat arttı çiftçi sayısı. Yani bizden faydalanan çiftçi sayısı sayın vekillerim 10 kat arttı ve ekmez oldukları toprakları ekmeye başladılar. Ve tam 51 bin dekar üretilen alanı arttırdık. 51 bin dekar. Daha da artacak. Daha da artacak. Onlar memleketin tarım alanlarını, orman alanlarını gasp etmesinler diye biz tarım yapmaya, o alanları ekip biçmeye devam edeceğiz. <laughs> Biliyorum, Göçbeyliği de başladılar etrafını sarmaya, gördüm. Ama itiraz ediyoruz, onlara da yaptırmayacağız, göreceksin. Her yerde aynı şeyi yapıyorlar ama bu memleketin taşını, toprağını, doğasını. Ben size bir şey söyleyeyim kıymetli ablalarım. Geldim yanınızda çayınızı kahvenizi içtim. Bakın bunu unutmayın. Boş milliyetçilik narası atmasınlar. Milliyetçilik nedir biliyor musun? Milliyetçilik bu toprağı, doğayı, havayı, suyunu, denizini, insanını, senin evindeki bereketi, bolluğu düşünmek demektir. Milliyetçilik budur. Öyle lafla olmaz milliyetçilik. Bu milletin Bu milletin her evladının, her yöresinin korunması demektir. O bakımdan inşallah biz çiftçilerimize dağıtılmış olan bu güzel sebzelerin hasadını hep beraber gördük. Muhtemelen ikişer üçer domates bugün alırız. Akşam onun güzel bir salatasını yaparız. Yaparız değil mi? Lezzetiniz bol olsun. Son olarak şunu da söyleyeyim. Bizle uğraşıyorlar ama boşuna, nafile. Bizim her belediye başkanımız işinde gücünde. Her belediye başkanımız kendi ilçesinde en güçlü belediyeciliği yapmak için gayret içerisinde. Bizi boş konularla televizyonlarda orada burada tartıştırmasınlar. Kol kola 26 belediye başkanı İstanbul'da tarih yazacak, göreceksiniz. 26 Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı. İyi niyetle gazeteciliğine güvendiğim, bizi takip eden, genelde de bizim Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri yazan çizen sevgili gazeteci kardeşlerim, bırakın bizim arkadaşlarımızın şunu dedisini bunu dedisini, memleketin sorunlarını konuşun. Bir süre bizi unutun, şunları anlatın, şu bereketleri anlatın. Başka bir şey istemiyoruz. Yandaş medya zaten bizi göstermez. Onlar bunları göstermez. Bazen <laughs> geleceğim Göçbeyli, bazen benim çirkin, yamuk yumuk çıkmış fotoğraflarımı göstermeye çalışıyorlar. Niye Ekrem çirkin? Annem arıyor beni, diyor ki uşağım öyle de güzelsin, böyle de güzelsin diyor. Onun için Allah'ın yarattığı her varlık güzeldir, yakışıklıdır. Hepinizi bu güzel duygularla selamlıyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Köylerinizin, topraklarınızın, güzel şehrimizin ve bütün memleketimizin bereketi bol olsun. Kalın sağlıcakla. Sağ olun, var olun.